Çünkü ya psikolojik olarak öyle hissettik. Ondan sonra bir baktım ben yüz elli beşi aradım. Hemen zaten üç dakika içinde itfaiye geldi. Ondan sonra bir baktım ben her taraf her tarafa girdi. Komşulara
Dayı bu herhalde ya. Avrupa.
Fazla şey yok mu?
Şikayetçi olmadığını para alamaz ki zaten.
Tabii.
Şikayetçi olması gerekiyor.
Yok mu arabada başka bir şey?
Yok. Tamam. Arka tarafta evlerinden patlatmış abi.
O anda bir patlama olunca e, biz bir anda panikledik tabii, ne oldu acaba, deprem mi oldu? Dışarı çıktım ben, e, ondan sonra yüz elli beş aradım, yanıyor, hemen hortumu çektik. Zaten ondan sonra da komşular çıktı herkes.
Siz yanında oturuyorsunuz herhalde, değil mi?
E, ben bitişik. E, en çok bu komşulara zaten zarar oldu, bizim bitişik olduğunu. Böyle herhalde komple şey yapmış her tarafı.
Evet, sağ olun. Geçmiş olsun.
Bilmiyorum kızım ya. Akşam geldim gittim kızım, bir şey yapmadım zaten. Doğru hemen geri döndüm. Sabahtan yatıyordum, yatakan geldi duydum sesini. Komşular e, sizin o tarafta bir patlama var dedi. Bu taraftan affedersin geldim baktım ben bina. Durdum bina yani. Zaten bir şey kalmamış zaten bugün de değil mi?
Siz dışarıda mıydınız yani başka yerde miydiniz?
Ben çalışıyordum şurada kızım. Hasta bak, hasta bakıyordum.
Anladım.
Zaten daha inanmazsın işte. Üç, üç ay mı dört ay mı ne?
Yalnız mı yaşıyordunuz peki efendim? Çocuklarınız falan?
Yalnız yaşadım. Zaten buralı değilim kızım. Karadenizliyim, Ordulu.
Geçmiş olsun.
Ordu'dan gelmeyeyim buraya.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın. Yok ya dedi. Sağ belli olmaz dedi.
Evet.
Ben dedim ki dede dedim uyumam dedim. O da dedi ki yine kızım dedi, gitme sen dedi. Ben de yaşlı ya kalbini kırmadım ben.
Evet.
Geldim sabah saat on oldu. Siz bir şey duydunuz mu dedi, bize yatırdık ben de. Dedim şey bir bakıyordum arabalar bizim komşu aradı. Şu ileriki binanın Mehmet abi diye. O aradı. Sevimge dedi o tarafa bir gitsen ya dedi, sen dedi yine daha da patlama varmış bir şey varmış dedi. Bir geldim baktım şaşırdım kaldım. Sonra ben içime doğdu zaten komşu aramadan önce ah dedim bu burada çalışma yapılıyor.
Ha, orada çalışma var.
Küm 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 ya bu kadar neydi ya? İki gün önce de geldiğimde çeşmeler bulanık. Çeşmeler ne böyle dedi. Ondan sonra durdu. Fişler desen abi sen oynuyor kardeşim. Bir görsen zaten fişleri. Bu dedim bir gün dedim ya yangın çıkarıyor ya bir iş çıkacak benim başıma. E Sevim dedi aşıkları yaptır. Ya ben kimse tanımıyorum ki. Nasıl yaptırayım? Ben bir duyma.
Abla e, her zaman her konuda yanınızdayız. Başkanımıza da bilgi verdim. E, onlar da gelir muhtemelen biraz sonra. E, her konuda yanınızdayız yani yardımcı olmaya hazırız.
Benim hiçbir şey değilim. Bu babamın benden. Bacağım ölmedi öpüyor beni.
Üzülme, üzülme. Devletimiz, milletimiz muhtarlık olarak hep yanınızdayız yani.
Ne bu? Bir ay önce babam öldü.
Elimizden geldiği kadar.
Bundan öyle, bundan böyle. Allah kadar.